Arkadaşlar yukarıda bir tane köpek gördüm. Neciymiş diye bakmaya gidiyorum şu anda. Tam orada yatmış bize bakıyor. Kurtban zaten elimde arkadaşlar, ipte. Havlamadan gel oğlum, gel. Gel. Kimmiş neciymiş bir bakalım. Ana bizim şeye benziyor arkadaşlar. <laughs> Deli kızın kızına benziyor. Gel bakayım gel. Herhalde o. Evet arkadaşlar. Deli kızın kızı. <laughs> Oyun yapıyor bak. <laughs> Deli kızın kızı gelmiş arkadaşlar. Aferin sana. Bak. Beni buraya yoğurdu. Ben de dedim nasıl bir köpek kimmiş. Evet. Sen mi geldin kızım? Ha? <laughs> Bak bak şimdi içeri giriyor. Onları kumrutacak zibidi. Gel buraya. Gel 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 kızım gel. Ah, annesi gördü, annesi kukledi vallahi. <laughs> Deli kızın kızı ya arkadaşlar, annesi kukledi. Arkadaşlar bu dediğim gibi burada durmuyor. Biliyorsunuz buradan kaçmıştı. Ben de tekrardan getirmemiştim. Gel oğlum gel gel, içeri girmek yok. Gel. Dedim yavaş. Bu nasip olursa yavru yaptığında bulabilirsem yavrusunu alacağım kurt boğanın arkadaşlar, nasipse. Çünkü durmuyor, emin olun durmuyor arkadaşlar. Yani bildiğiniz böyle var ya, sanki bunu var ya böyle 4-5 tane köpek girmiş sanki bunu doğuyor. Öyle bağırıyor yani. Çünkü alışkın değil herhalde, sürekli geziyormuş. Bir de davara gitme gibi bir olay varmış arkadaşlar, onu duydum. Eğer davara gittiğinde dediğim gibi denk düşürebilirsem yavruladığında kurtboğanın yavrularının içinden seçip alacağım. Aha deli kız oradan çıktı vallahi. Deli kız. Hayır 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 hayır. Dur dur dur. Annesiyle bakırlaşıyorlar. Tamam tamam tamam. Tamam. Ben şunu bir alayım arkadaşlar oradan. Git itleri korkutuyorsun git. Buraya eti sana getireceğim. Sen dur. Az bekle.
Gel. Sen orada ye bari de onları kumrutma. <laughs> Zibidi. Maskeyi de çıkartmadık. İçeri temizledik ya arkadaşlar. Toz toprak var. Kurt baba. Bak, kızım oraya gidip de onları kumrutma. Ha, al koçum orada ye. Tamam, o senin. <laughs> Arkadaşlar dediğim gibi inşallah nasip olur da doğum yaptığında buluruz. Kurtbağanın yavrularının içinden seçip alırız. Nasipse. Nasip değilse zaten gözünün önünde de olsa olmayınca olmuyor arkadaşlar, biliyorsunuz. Hatta bir de böyle deneyelim yani, serbest kalsın köpek. Hayır gel kız, içeri gir kızım. Bitti artık. O senin kızın, kızın bak. O senin kızın. Hadi içeri gir. Hadi. Heh. Şuraya bir şey yapmam lazım arkadaşlar. Bu yoksa yine çıkıyor burada. Ha deli kız çıkmaz da. O şey çıktıydı, kızı çıktıydı burada. Yine de şöyle koyayım da. Bunlara ne ev dayanıyor ne bir şey dayanıyor arkadaş. Bunları da şuraya atalım. Maske bir dur. Hı. Ağırlık yapsın oraya. Uf. Of. Aa, kurban olayım. Yordunuz beni lan, yordunuz lan. Tut, elimden tut, elimden. Elimden tut lan. Gel. <laughs> Gel buraya. Haydi. <laughs> Aferin sana. Tamam. Arkadaşlar deli kızı onu yesin afiyetle. Şöyle az bir yaklaştırayım ben, nasıl bir tepki verecek. Hemen alıyor arkadaşlar, hemen. Tamam gel oğlum, gel yesin gel. Gel. <laughs> Vallahi hur diyor, hemen alıyor arkadaşlar elinden. Tamam gidelim artık, gel. Gir içeri gel kız. Gir içeri. Gel.